E, şu anda e, bir bölge kalmıştı. Bu kamplar bölgesi, Gara'yı e, hariç tutalım. Bizim sınırımıza yakın olan bölgelerde. Yani şeyden başlarsak, e, batı sınırından, Suriye sınırından başla, başlarsak Haftanin, Metina, e, arkasından e, Zap, Avaşin Basyan, Hakurk ve sonra Kandil. E, bunlardan kalan yalnızca Zap kalmıştı. Zap bölgesinin bir bölgesi kalmıştı. Şimdi o bölgeye e, neredeyse tamamına, farklı farklı alanlarına e, hava hücum harekatı ile e, bir operasyon başlatıldı. Ve bu operasyon sayesinde şu anda iyi bir noktada araziye, e, hani ilk gece itibariyle söylüyorum, birlikler indi. Tabii şu ana kadarki olan e, bölümde e, maalesef iki tane şehidimiz var. E, bir üsteğmenimiz de bir teğmenimiz e, şehit oldu. İkisi de bölgedeki bulunan mayın ve E Y P'ler e, nedeniyle, çatışma nedeniyle değil, bu iki sebepten, yani E Y P ve mayından kaynaklı, kaynaklı iki şehidimiz var. E, bölge temizlenmeye devam ediyor. E, Zap bölgesi e, temizlenirse, ki biraz büyük bir alan, öyle kolay da değil. E, bütün alanların girilmesi, mağaraların görülmesi, e, arkada kimsenin bırakılmaması, bölgede e, yolların açılması, üslerin kurulması bir faaliyet çünkü. Eğer bu operasyon kısa sürede bitirilebilirse ve bu söylediğim faaliyetler Mayıs ayını da başladığını da düşünürsek, e, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar geldiğimiz süreçte yapılırsa bu sene içerisinde bir Gara görebiliriz. Evet, yani dediğim gibi tamamen şeyle ilgili tabii, bölgenin, bölgedeki şartların e, nasıl gelişeceğiyle ilgili. E, çünkü çok fazlasıyla yer varsa, aranması gereken büyük yerler varsa o zaman biraz daha operasyon uzun sürebilir. Ama hep söylüyorum, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, bir planı var ve bu plan e, saat gibi şu ana kadar işledi. iki bin on dokuzdan beri, e, daha doğrusu iki bin on sekizden beri başlayan, iki bin on dokuzda yoğunlaşan bu operasyonlar bugün itibariyle e, artık had safhaya doğru ulaşmış durumda. E, Suriye sınırındaki güvenli bölgeleri konuşurken buradaki güvenli bölgeyi konuşmuyoruz. Aslında burada da ondan çok daha büyük bir güvenli bölge oluşturulmuş durumda. Yıllardan beri konuştuğumuz, hep tartıştığımız bir konu vardı. E, o, o oluşturulmuş durumda. Eğer bu başarılırsa e, biz iki bin yirmi üç yılında e, P K K terör örgütünün sınırımızdaki bulunan bütün bölgeleri temizlenmiş ve e, Kandil'e e, operasyon yapılmış bir vaziyeti görebiliriz iki bin yirmi üç yılında. Yani iki bin yirmi üç yılı e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında En azından Irak topraklarından Türkiye'ye saldıracak olan bir P K K terör örgütü tamamen temizlenmiş bir şekilde girebiliriz. Bundan daha güzel bir e, mükafat da herhalde Türk milletine verilemez. iki bin yirmi üç için hediye olarak. Kandil tabii psikolojik bir hedef. Yoksa Kandil'deki terörist sayısı e, Gara'dan daha fazla değil, Hakurk'tan daha fazla değildi. Asıl zor olan yerler Hakurk'un temizlenmesiydi. En zorlardan bir tanesi Hakurk'tu. E, yine Haftanin, Metina bölgesi en zor arazilerdi. E, şu anda temizlenen Avaşin Basyan Zap terör örgütünün neredeyse militanlarının yüzde sekseninin bulunduğu yerlerdi. E, Kandil'in kendisiyle ilgili bir şey pozisyonu var. Psikolojik bir durumu var. Yoksa orada çok daha fazla terör örgütü mensubu olduğu anlamına gelmiyor. Bir e, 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 sırası var bu işin. Yani matematiği var. Bu matematikle şu ana kadar ilerlendi. Başarılı da olundu. İnşallah askerlerimizin e, ayağına e, taş değmeden e, biz Kandil'e de girildiğini ve tamamen temizlendiğini hep beraber görürüz. Çünkü kolay bir şey değil. Düşünün, e, dümdüz bir arazide Ukrayna sahasında bir gayri nizami harp e, yapan unsurların ne kadar zorlandığını görüyorsunuz. Yani hibrit bir savaşın ne kadar zor olduğunu görüyorsunuz. Dümdüz bir araziden bahsediyorum. E, böyle bir e, zorlu bir arazide üç binli rakımlara e, tekrar inişler, çıkışlar, e, en az e, bir yola mahkum olduğunuz alanlar, e, büyük mağaralar, e, büyük e, taş oyuklar, e, tepeler olan bir yerde bu operasyonun zorluğunu bir kez daha düşünün derim hepinize. En azından Ukrayna Savaşı e, hiçbir şeyin kolay olmadığını e, bütün dünyaya bir kez daha gösterdi. Tabii ki terör örgütünün Türkiye içerisinde hem siyasi uzantıları olduğu gibi e, onunla beraber ortak hareket eden militanları var. E, zaman zaman bunlarla ilgili olaylar e, yakalanıyor ve bertaraf ediliyor. Geçen gün Sayın e, Süleyman Soylu ile Nedim Şener'in de benim de olduğum T V Net'te yaptığımız programda bir soru sormuştum kendisine. Dedim ki ne kadarlık bir terör eylemi bugüne kadar kadar önleyebildiniz? Yani büyük olaylardan bahsediyorum. iki bin on altı sonrası için söylediği rakam yaklaşık bin altı yüz civarındaydı. Muazzam bir rakam. Tabii yani e, tabii eylem engellendiğinde bizim çoğu zaman haberimiz olmuyor. Haberimiz olmuyor. Yani yoksa terör örgütü eylem yapmaktan vazgeçmiş, yoksa bir taktik değiştirmiş değil. Fırsatını bulduğu her an e, bunu icra etmeye e, çalışıyor.
Ama teknik e, takipte çok daha fazla bir noktaya gelindi. Terör örgütünün e, Türkiye'deki uzantıları ve bağlantıları çok daha iyi bir şekilde takip edilebiliyor. Yani birçok e, farklı e, unsur kullanılmaya başlandı. Tabii şunu söyleyemezsiniz, yüzde yüz bütün e, örgüt mensuplarının eylem yapmadan engellenebildiğini söylemek mümkün değil. Dünya üzerinde bunu söyleyemezsiniz. E, ama e, eylem yapamaz hale getirmek bir hedeftir. E, minimumda tutabilmek bir hedeftir. E, deneyecekler, her yere deneyecekler. E, özellikle e, metropoller diyebildiğimiz e, şehirlerde deneyecekler. E, on beş Temmuz'dan sonra hatırlarsanız Türkiye'nin e, böyle sinir uçlarının olduğu yerlerde bu eylemleri yapmışlardı DAEŞ'le beraber. Neler, nerelerdi buralar? Gaziantep, e, hatırlarsanız Beşiktaş, efendim Kayseri gibi, e, Bursa gibi yerlerde bu, bu eylemleri görmüştük. Bunlar Türkiye'nin sinir uçlarının e, olduğu yerlerdir. Ve yaptıkları eylemlerin e, nevine baktığında işte DAEŞ gidip bir e, Gaziantep'teki bir Kürtlerin çoğunlukla yaşadığı bir mahallede bir Kürt düğününü e, hedef almıştı hatırlarsınız. Başka bir yerde P K K gidip e, işte askerlerin komando birliğinin çıktığı asker servisini hedef almıştı. Yani bütün sinir uçlarına beraber istek ve arzuyla saldırmışlardı. Bunu FETÖ'yü de dahil ederek söylüyorum. Bugün itibariyle e, içten yardım etmek isteyecek olan e, hainler bulacaklardır. Yani Türkiye'de şunu bekleyen büyük bir grup var. Türkiye'nin teslim olmasını, Türkiye'nin içten karışmasını bekleyen büyük bir grup var. Çünkü Türkiye'nin cüssesi çok büyük. Bu cüsseyle kimsenin baş edemeyeceğini onlar da biliyorlar. Yani isterseniz bunu Yunanistan olarak bakın, isterseniz A B D olarak bakın, isterseniz Rusya olarak bakın. Türkiye'nin cüssesi öyle e, kolay yenebileceğiniz bir cüsse değil. Bu cüsseyi ya böleceksiniz, ya küçülteceksiniz, ya da dizlerin üstüne çöktürerek boydan kaybettireceksiniz. Ben öyle söyleyeyim. Yani bu ülkeyi bu cüsseyle yenemezler. Bu nedenle de e, bütün mücadelesi, işte geçen gün gördüğünüz e, sözde bir milletvekilinin e, söylediği ifade e, diyor ya, hani e, Türkiye kendini bitirecek, kendini e, yiyerek bitirecek. E, onların düşüncesi bu. E, hatta işte geçen gün e, daha önce bir tane daha kelime sarf etmiş bu şekilde. Yani Türkiye'de Kemalistlerle muhafazakarlar kavga edecekler. Biz onları seyredeceğiz. Onların kavgasından sonra devreye gireceğiz. Yani bu kadar açık açık bu lafları söyleyen insanlardan bahsediyoruz. Açık açık bu lafları söylemekten çekinmeyen insanlardan maalesef e, bu insanlar, yani Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak üzerine, kollamak üzerine, yasalarına uymak üzere yemin etmiş olan insanlar maalesef mecliste şu anda görevdeler.
Türkiye'nin e, ikinci büyük herhalde e, ayıbıdır diyeceğim ben, öyle söyleyeceğim. Bu tip operasyonlarda biz zaman zaman hep şunu konuşuyoruz. E, SİHA ve İHA'ları konuşuyoruz ama e, Türkiye'nin gelmiş olduğu teknolojik üstünlük yalnızca SİHA'lar ve İHA'lardan e, kaynaklanmıyor. Aynı zamanda Atak gibi bir helikopteriniz var, taarruz helikopteriniz var. Ve bu helikopterin e, uçuş kabiliyetleri, motor e, kabiliyetleri, üzerindeki elektronik vasıtalar, üzerindeki e, silah e, sistemleri çok gelişmiş. E, aynı zamanda e, yerden atılabilecek olan füzelere karşı da e, pasif veya aktif e, koruma tedbirleri var, kendisinin de var bununla ilgili. E, şimdi bu sistemler geçmişte olmadığı için biz çok uçak kaybettik, helikopter kaybettik. E, işte düşen geçmişte Amerikan e, Süper Kobra diyeceğimiz helikopterler bu nedenle düştü. Yani atılan yerden atılan füzelerle düşmüştü. Burada bir başka bir imkan ve kabiliyetten daha bahsediyoruz. Yani tabii ki bu e, yarın Allah göstermesin bir şey başına gelmeyecek anlamına gelmez. Ama e, onlarca füze atılabilir ve bunlardan kaçınma manevrasını yapabilecek olan yeteneklere sahip olan helikopterlerden bahsediyoruz.